Fussilet suresine geçiyoruz. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Cenab-ı Hak gaybı bilmez dedi şeklinde bir ifade kullanıyorlar. Bunu herhalde aklı başında hiç kimse, hiçbir Müslüman söylemez. Allahü Teala bir de bilgi imtihanı yapmıyor insanlar. Bizim zihnimizdeki bütün bilgilerin ne olduğunu Cenab-ı Hak gayet iyi bilir. İçimizde neyi karar, kararlaştırmışız? İçimizde olan da gayet iyi bilir. Allah insanları bilgi imtihanından değil, samimiyet imtihanından geçiriyor. Onun için nice bilgili insanlar burada kaybederler. Yani bu bilgi imtihanı değil, bu bir samimiyet imtihanıdır. Ondan dolayı dünyayı mı ahireti mi tercih ediyorsunuz diye sürekli söylüyor ya. Eğer samimiyseniz Allah'ın dediği, dediği sizin için esassa dünya umurunuzda bile olmaz. Ama diyorsanız ki ya işte tamam doğruları söyleyelim ama kardeşim viran olası hanede evladı yalvar falan derseniz o zaman imtihanı kaybetmiş olursunuz. Yani gayet açık ve nettir. Şimdi eğer biz doğrulardan yana olmasaydık bu kadar insanların bize karşı sinirlerini kabartan ama Cenab-ı Hakk'ın yüzde yüz rızasına uygun olduğuna inandığımız şeyin arkasına düşmez. Kısa sürede ne derdik? Yanlış anlaşıldım derdik. Hemen değil mi? Topu taca atardık. Ondan sonra başlardık sağa sola çekmeye, aslında <clears throat> falan filan yapardık. Kimse bir şey anlamazdı ne dediğimizden. Ondan sonra bu işi daha sonra ele alalım derdik, atardık topu taca. İşte imtihan budur. Yani tekrar ediyorum, bilgili olan bu imtihanı kazanamaz. Makam ve mevki sahipleri kazanamaz. Ha, makam ve mevki sahibi bilgili kaybeder manasına söylemiyorum. Bu imtihanı kazanmanın tek şartı Allah rızasını her şeye tercih ediyor olmanızdır. Ondan dolayı bu bir bilgi imtihanı değildir. Şimdi bu bir ara cümleydi. Bilgi imtihanı olmadığı için Cenab-ı Hak bilmez mi falan sorularının da bir anlamı olmadığı ortaya çıkıyor yani. Samimiyet imtihanıdır. Şimdi Fussilet suresini açalım. Bu elli bin yıllık tespit. Gerçekten ben Resulullah'ın o hadisini okuyunca öyle bir heyecanlandım ki işte Enes Hoca'yı da çağırdım o sıra. Enes Hoca gel işte Allah'ın Resulü bu. Muhteşem bir şey söylemiş. Yani her şeyin kaderi dünya yaratılmadan elli bin sene önce ortaya konmuştur şeklinde bir ifade. Şimdi Fussilet suresi Kur'an-ı Kerim'in kırk birinci suresi.
Ayetler dokuz on birinci ayettir. Şimdi burada diyor ki Allahü Teala, yani bakın kaderin nasıl belirlendiğini biraz ayrıntılı olarak veriyor Cenab-ı Hak. Tekrar ediyorum, kader kesinlikle bize anlatılan değil. Bir kere onu kafanızdan silin. Bizim kelam kitaplarında anlatıldığı gibi bir kader hiçbir zaman olmamıştır, olamaz da. O Emeviler döneminde Müslümanlara zorla benimsetilmiştir. Aksini söyleyen ulema öldürülmüştür. Hani bir bizimle alakalı bir yazı yazılmıştı. İmam Şafii'ye söyletilen bir söz vardı hatırlarsanız. İşte kader konusunda konuşanlara sorun. Allahü Teala geleceği bilir mi? Eğer bilir derlerse kaybetmişlerdir. Bilmez derlerse kelleyi kaybetmiştir. Bu kadar basit. Niye? Delilin nedir diye sormazlar. Çünkü bütün deliller onların aleyhinedir. Sadece ben dedim oldu. Ve maalesef şeyler o zamanki ağır baskılarla oluşan bugün ilim zannedilerek ilahiyat fakültelerinde, medreselerde, İmam Hatip okullarında, dünyanın her yerinde İslam dinini öğreten kurumlarda öğretiliyor. Sanki insanlara hem de imanın şartlarından birisi olarak öğretiliyor. Dolayısıyla bu konu çok mühim. İşte bu ayet-i kerimede bir ayrıntı veriyor Allahü Teala. Diyor ki: Kul e innekum letekfurune billezî halakal arda fî yevmeyn. Siz bu yeryüzünü iki günde yaratanı mı görmezlikten geliyorsunuz? Ve tec'alûne lehu endaden. Ona benzer varlıklar oluşturuyorsunuz. Zâlike Rabbul âlemin. Bu tüm varlıkların sahibidir. O Allah. Ve ceale fîhâ ravâsiye. Bu yerin içerisine ağır baskılar koymuştur. Yani dağları yerleştirmiştir yukarıdan aşağıya doğru. Min fevkiha, üstten aşağıya doğru. Ve bareke fiha, onun içerisine bereket yerleştirmiştir. Bunların hepsi işte kaderin ayrıntıları, yani yeryüzüne konan şeyler. Ve kaddara fiha, kaddara kader kelimesinden gelen bir şeydir. Ve kaddara kaderini belirledi, fiha toprağın içerisinde, akvateha şeylerinin, gıdalarının, toprağın içerisindeki gıdaların ölçüsünü belirlemiştir.
Yani yaratmadan önce bir ölçü koyuyor. Fi erbaati eyyam, dört günde. Yani yeryüzünü iki günde yaratıyor. Onun ölçüleri, gıdaların ölçülerini, kaderini de dört günde belirliyor. Ölçü çok mühim. Allah öyle bir ölçü koymuş ki toprağın içerisine, domates tohumu atıyorsanız domates bitiyor, patates atıyorsanız patates bitiyor, buğday atıyorsanız buğday bitiyor. Hepsinin ölçüsü orada var. Hemen o devreye giriyor. Yani hepsinin kaderi toprağın içerisinde yazılı. Şimdi sevaen lissailin, arayanlara eşit uzaklıkta. Yani çalış, sen de bul. Çalışmayana bir şey yok. Onun için ve en leyse lil insani illa ma sa'a diyor Allah. Kişiye çalıştığından başkası yoktur. Peki en başta okuduğumuz hadiste çalışmanın bir anlamı var mı? Rızık ana rahminde zaten yazılmış. Yat aşağı. Mesela işte o hadis değil, o uydurma bir söz. Ama o sözün tamamı uydurma değil. Bir kısmı, son kısmı uydurma. Onun diğer kısmı üzerinde daha önce durmuştuk. Şu anda konu değişir, ondan dolayı oraya şey yapmıyorum. Yani ana rahmindeki geçirdiği evreler dışındaki kısım uydurma. Ondan sonra diyor ki ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ. Allahü Teala toz halindeki göğe yöneldi daha sonra. فَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ ائْتِيَا طَوْعًا اَوْ كَرْهًا. Göğe de yere de dedi ki isteyerek ya da istemeyerek emrime gelin. Gâleta eteyna tâi'in, dediler ki tamam isteyerek geldik. İşte gökler ve yerin kaderi bu. İsteseler de istemeseler de, şimdi diyeceksiniz ki gökler ve yer muhatap mı? Tabii ki muhatap. Onlarda da akıl var. Bugün fizik çalışmaları yapanlar eşyada da bir aklın olduğunu artık laboratuvarda görmeye başlamışlardır. İnsanı diğer varlıklardan ayıran akıl değildir. Ruhun üflenmesiyle oluşan dinleme, görme ve karar verme özelliğidir. Bu bizim doğru bildiğimiz yanlışlar kitabında anlatılıyor. Arzu eden orada okuyabilir. Gâleta eteyna tâi'in, isteyerek geldik dediler. Bu tâi'in kelimesi akıllı varlıklar için kullanılır Arapçada. Yani bu, bu, bu kalıp akıllı varlıklar için kullanılır. Cem müzekker salimdir, Arapça bilenler için söyleyeyim. İşte burada da onlarda bir akıl olduğunu bildiriyor ama Allah onları imtihan etmiyor. Dolayısıyla istesen de istemesen yapacaksın diyor. Şimdi gökler ve yer için olan kaderi insanlara aktarıyorlar. İnsanlar için öyle değil.